Dostlar, merhaba Ali Büyükyiğit'in yoldaşları, partisi, hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için mücadelesinde olsun, mezarında olsun, anmasında olsun hep birlikte bir arada olduğunuz için hepinize tekrar saygı duyuyor. Mücadelesinde her daim yanında olan dostları, yoldaşları, arkadaşları, sizleri Ali Büyükyiğit adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben abimin aylarca, günlerce bütün kardeşleriyle, dostlarıyla, ailesiyle bir arada günlerce, haftalarca, yıllarca yanında olmaya çalıştım ve aile olarak hep birlikte abime sahip çıktık. Yoldaşları da onu yalnız bırakmadı. Geldiler başucunda türküler yaktılar. Sırf morali düzelsin diye. Çocukları, torunları yanındaydı. Onlar moral olsun, bir gün daha fazla, bir dakika daha fazla yaşasın diye Ali Büyükyiğit onun yanında oldular. Son nefesinde kızıyla birlikteydim. Artık Ali Büyükyiğit yoldaş son nefesini verirken elinden tuttum. Hemşireyi doktoru çağırdım ama yapacak hiçbir şey kalmamıştı. Ali Büyükyiğit'i kaybettik. Dostlar, yoldaşlar, canlar, başımız sağ olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrardan hoş geldiniz.